Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı cumalar. Selamünaleyküm Adil amca.
Aleykümselam birader, hoş geldiniz.
Adil abimizin yanına geldik. Hoş bulduk abi. Şimdi Adil abimizle telefonla bir işare yaptık. Adil abinin kuşlarından verdiğimiz kapılarda Allah'a şükür güzel memnuniyetler geliyor. Adil amcamıza da telefonla bir dün işare yaptık. Normalde ayırdığı, kendine bıraktığı yavrular var. Uçumda olanlar. En büyük damızlıkların bebeleri var işte. Burada şimdi gireceğiz, ona göre bir bakacağız. Sayısına bakacağız, ne kadar çıkartacak. Öyle mi Adil abi?
Yani kendimize bırak, birkaç takım kendime bırakayım.
Yani sen de burada zaten o kadar bir şey yapamıyorsun.
Ha.
Sıcak, hem verelim uçursunlar.
Yok zaten ben de rahatsızım yani.
Kendin de rahatsızsın.
Bir uçanlardan hani şu anda beni teke al diye yalvaran 8-10 tane aynı kuşlardan kuş var.
Vereceksin onlardan da.
İki takım falan veririz onlardan da.
Yani onlardan da verelim. Tek de değiller de havadalar mı?
Yani ya, ama yani havadalar da teke alsan alınır yani teke alsan hedefe sokulacak kuşlar. Yukarıda 15, 20, 25'e kadar metreye kadar sündüren yavrular var.
Havayı başta.
Havayı başta tabii.
Arkadaşlar şimdi Mersin'e verdik. Ferhat Toprak abimize verdik. Alanya'ya gönderdik. Yani gönderdiğimiz kuşlardan bütün memnuniyet geldi. Biz kendimiz de zaten Ender abi de kalıyor. Bir dumanlı kirli vermişti bize. Geçen mezatta da getirdiklerimize. Onların birini kaybettik. Gökdoğan aldı herhalde. Birisi teke aldık. Yani kuşlarda ışık muazzam. Yani kuşlarda mesafe de çok güzel. Değerlendirmenizi şu tüy mevsimi geçiyor zaten. Sonbaharda güzel kuşlar uçurmanızı isterim.
Yani şu göndereceğim dumanlı kirlilerden kanadı kuyruğu dizdikten sonra inanılmaz mesafeler yapan kuş çıkar işlerinden.
Zaten yapıyor bizim götürdüğümüzde. Ben Ender abi dedim bu kuş akıl almaz mesafeler yapacak dedim.
Yani ya işte hani mesela söylediğin zaman herkes ya bir de sakallı başlı adamsın, o mesafeleri kuş mu yapar falan diyorlar. İnsan hani şu anda da gel işte burada diye gösteremediğin için bir şey de diyemiyorsun.
Ya şimdi bizim uçurduğumuz mesela sen dediğin doğru yani bir şekilde millet artık şey yapıyor da. Yani kuş zaten teke çektiğimizde kuş mesela 5-6 yürürken Ender abi dedim ki yani milletin hani şu anlattığı 30-40 metreleri var ya, yani onun belki üstünde yani millet de olsa 70-80 metredir o kuşa. Gerçekten güzel yani. Kendi burada bizim uçurduğumuz bir tane. İki tane götürdük, birini Gökdoğan'a verdik. Büyük ihtimal kuş bulutta kayboldu.
Kayboldu o ya.
Kuşu bir kaldırıyoruz ta Polatlı'ya gidiyor. Yavruluğunda çok geziyorlar. Ama şu anda teke çektik kuş. Yeni hedef yerleri falan yaptık. 2 gündür falan yatıyor. Geçen kaldırdık. Geceye kalıyordu kuş.
Yani hava karardığına yakın aldık kuşu aşağıya. Yani gerçekten meziyet var, ışık var kuşlarda.
Güzel kuşlar, güzel.
Verdiğimiz kapılarda da çok başarılı. Az önce Ferhat abiye bir dişi lazımmış. Daha evvelinden aldığı kuşlardan anlata anlata bitiremiyor. Adam şimdi görüştük. Yani derdimiz şu, yani kuşun reklamı değil arkadaşlar. Yani iyisini gönderelim, iyisine sahip çıkın, iyisine hizmet edin.
Ya kendi damızlıklarım arkadaşım. Yani kendim ayırdığım kuşlarım.
En çok tebrik edilen kümes Adil Çevik abiyle Şerafettin abinin kümeslerinden çok başarı var. Tabi öbürlerini uçuran ne kadar uçuruculardan da dolayı. Yani alan abilerimiz uçuranlar olduğu içindir belki böyle denk gelmiştir. Alanya'dan olsun, Alanya'da iki kapı var. Mersin'de bir kapı var. Kendimiz kaldırıyoruz. İstanbul'da bir abimize gönderdik. 10 tane yakın aldı abi. Herkes memnun kuşlardan. İyisine koşalım, iyisini yapmaya uğraşalım diye geldim. Adil abi başta kazana gidecek. Kazana götürürken onlar hep damızacaktı.
Kızılcamam, Kızılcamam.
Kızacağım işte. Ben de dedim ki ne yap, yavrular gene ürer. Verelim, sahiplendirelim. Bir de bildiğimiz kuşla sahiplendirmek bizim içimizi daha rahat yapıyor. Daha şeffaf, daha güzel oluyor. Gözümüz kapalı kuşu göndermek istiyoruz. Yani gönderdiğimiz yerden ses getirecek, iyisiyle kötüsüyle oynayacak kuşlar göndermek istiyoruz. Yani bu kapıyı bizim tercih etmemiz. Arayıp yani Adil amca bizi arayıp da ya gel de kuş var demedi. Ben kendim arayıp da geldim. İşte şimdi kaç tane verecek onu da bilmiyoruz. İşte oturduk muhabbet ediyoruz. Şimdi sizlerle beraber ne verecek hep beraber göreceğiz. Adil amca da zaten tek tek kademe kademe kuşları anlatacak. Bir de bu alacağımız kuşlar en büyük damızlıkların bebeleri. En büyük kafa kuşların bebeleri. Onları bir tanıtalım. Adil amca da bize zaten tek tek izah etsin. Yani seviyelerini, nerede olduklarını, kuşlar ne yapar ortalama onları da kendinden dinleyelim. Ondan sonra bu kuşlarımızı tanıtalım. Abi sen bir durdur, kümese geçelim. Adil abi şimdi bu beyaz boncuklu, onun eşini de getir. Yani hangisiyle eşleyeceksin? Zaten ayakları boncuklu.
Eş derken o dişi olabilir.
Yani kardeş.
Bak o dişi olabilir bu.
Ya yavru kuş illa yanıma pay olabilir arkadaşlar
Şimdi
O büyük ihtimalle Şenol'un elindeki dişi.
kuşlarda.
o dişi olabilir, bu erkek.
Aynen.
Erkek dediğim biraz daha aşağı sokuluyor. Aşağıdan başladı yani. Alttan başladı. İkisinin de mesafeleri şu anda aynı. 20, 25, 30. Ama
Bizim uçurduklarımıza bunlar kardeş mi?
amcaları. Ya
Amca çocukları.
amca çocukları.
Heh, amca çocukları. Bizim havaya verdiğimiz kuşlarla aynı arkadaşlar.
Onların kardeşlerini de vereceğim.
O kadar.
Bak uçurduklarınızın kardeşlerini de.
Bak bu kuşlar o kadar sakin, o kadar dölek oynuyorlar hayvanlar. Böyle aptalca bir oyun yapmıyor hayvanlar.
Yani almanızı, bunların ikisi de havada.
Tabii tabii bunların ikisi de yani teke alsan alınır yani şu anda. Beni teke al diye yalvaran kuşlar.
Anladım. İkisi de beyaz boncuklu arkadaşlar.
İkisi de beyaz boncuklu.
Yani yavru kuşta yanılma payımız olabilir.
Bunların bak bir yuva küçüklerine vereceğim.
Ama elimizden geldiği kadar
Bir çift. Alan arkadaşlar ikisini bir almasın. Yani bir yuva küçükleriyle alsınlar. Bunun da bir yuva küçüğünü, bunun da bir yuva yani çapraz alsınlar.
çaprazlama yapalım. Tamam, anladım.
Çapraz alsınlar şimdi.
Ben ona göre çıkartırım.
He.
Ben ona göre çıkartırım. Şimdi sen o zaman bu familyadan ver bize. Benim ağırlıklı gözümün gördü. Bunları gördüğüm için bunlardan zaten ısrar ettim. Bu kuşları şu anda kendimiz uçuyoruz. Allah nasip ederse tam iyice hayvan uçum yerlerini yeni bitirdik işte hedef veren. Nasip olursa canlı yayında onu da sizlere çekeceğiz. Başına bir hal gelmezse.
Bak şuna, bu da aynı şekilde tek bekleyen, teke alınmak istenen. Demin kaldırdım da hani yukarıda iş yaptı ya.
He he he, yukarıdan yukarıdan yokluyor.
Ha, o.
Bu da uçumda yeşil boncuklu arkadaşlar.
Ha. Bu da onların işte sizdekilerin ablaları.
Ablaları. Tamam, bunları o zaman çaprazlama yapacağım.
Ha bak. Bundan da küçüğünü vereceğim.
Tamam, bunun da bir küçüğünü versem Adil abi. Kuşlar güzel. Umduğumun fazlasını gördüm ben kuşlarda. Gördüğümüz kadarıyla. Bir de bunlar en büyük damızlıkların bebeleri. Kendine köye götüreceği, Kızılcahamam'a eve götüreceği kuşları dün aradım. Ya şu anda yok şudur budur dedim ya verelim. Abilerimiz, kardeşlerimiz uçursun. Sadece bu kuşları bu sene tescillemek ve her kapıda uçmasını istediğim için vereceğim sizlere. İnanılmaz mesafe yapacak bizdekiler.
Ya niye ezdiriyorsun sen beni mübarek?
Lan ne sıcak ya. Bunda da mı yeşil boncuk var Adil abi?
Bak beyaz boncuk.
Beyaz boncuk mu var bunda da?
Beyaz boncukların kardeşi bu. Bu da erkek herhalde. Bu bir yuva küçükleri. Bu da, bunlar da taklayı çevirdiler.
Zaten kanattan belli olur. Ben ona göre eşler koyarım.
Taklayı çevirdiler. Bunlar tamam mı?
Bu da mı taklayı çevirdi?
Bunlar da taklayı çevirdiler. He. Bunlar da bir küçükleri. Ama öbürleri tabii yukarı yukarı başladılar yani. Bunları bir tane daha vereceğim.
Arkadaşlar 7 de. İstediğiniz gibi uçurun.
Bu ya taklayı çevirmiş vaziyette kuş yani.
Alanlar bir daha alacak bu kuşlardan, dediğimi unutmayın. Bunlardan alanlar, sahiplenenler bu kuşlardan gene isteyeceksiniz. Ha olur, kuşta yanılma payı olur. İçinden ne bileyim bir tanesi atıyorum. Mesafesi çok güzel olur. Bir tanesinin mesafesi 20 metrelerde kalır ama illa ki sizlere bu kuşlar keyif verir.
Bir de gezimleri de çok güzel arkadaşlar. Bizim uçurduğumuz bahçe kaç kilometre ara Polat'ta gidiyor?
5 kilometre, 6 kilometre var.
5-6 kilometre alan içerisinde tarıyor kuş. Ne bileyim bakın dediğim gibi verdiğimiz kapılarda aktif uçurucu Salih abigil var. Salih Altınokgil var. Şahman abigil var. Mersin'de Ferhat Toprakgil var. Ferhat Toprak abimiz. Aktif uçurucular gayet memnunlar. Yeşil boncuk.
Buna yeşil boncukların erkek olması lazım. Erkek diye düşünüyorum.
Bunları çaprazlayacağım. Ben onları hallederim.
Çapraz şu
İyi kötü kuşları artık öğrendik. Bu nerede?
büyüğü orada işte verdim işte.
Yo, uçumda döndüler ha.
Bunlar taklayı yeni çevirdi veyahut da kimisi döndü, kimisi dönmedi.
Ya nefeslendi yani bunlar.
Tabii tabii. İçinde dönen çok yani.
Beyaz boncuklular hemen hemen teki alma aşamasındalar. Büyük beyaz boncuklular.
Büyük yeşil de aynı tek aşamasında.
Büyük yeşil de teki alma aşamasında.
Küçükleri de taklayı döndüler.
Küçük beyazla bu da taklayı döndüler. Ben bunları videodan da zaten takip eder, güzelce eş eş ayırır. Mezatta ona göre şey yaparız. Hadi abi sen pazar günü burada mısın?
Pazar diyorum buradayım, evet buradayım.
Vaktin olursa sen de mezata müdahil ol. Gel.
Oraya gelemem de
Yo yo oraya değil ya. Mezata internetten girersin.
internetten belki olabilir yani.
Yani orada soracaklar olan abimiz kardeşimiz olursa en azından daha güzel açıklama yapmış oluruz. Sabah 5'te kalkın. Bu saatlerde kuş uçmaz. Acayip sıcak var. Askerlik başladı bizim. Sabah 5'te ayaktayız Ender abi.
Yapacak bir şey yok.
Vallahi yapacak bir şey yok. Valla kuşları sizle beraber ayırıyoruz ha. Önceden yani şunu şunu alalım diye hiç ayırmadık. Kendisi veriyor. Benim şeyim dumanlı kirliler ağırlık biraz.
Bak bir çift de sarı koyacağım. Büyük olanı kiremit. İnşallah bu dişidir. Erkekse de bilemiyorum. Bir çift vereceğim.
Dişi bu ya.
Büyük olan erkek. Ama çifte çift kiremit olsun dersen bu kalsın, kiremit yavru vereyim. O biraz daha küçük bundan.
Kiremit verelim ikisini de.
Tamam o zaman onu bırak.
Tamam işte kiremit bu bozdumanlı.
Yok, o kiremit değil.
Sen farklı bir şey mi vereceksin?
Daha kırmızı kiremit.
He.
Bu şeyin istedikleri.
Ferhat abi.
Ferhat Usta'nın söylediklerinden. Yani ben beyazlarla boz dumanlardan çıkma.
Ona eke vereceğiz bir tane.
Ablasını vereceğim bunun.
Heh abla ona bir tane göndereceğiz. Bizim Ferhat abi de bir tanesini yalan olmasın yaklaşık bir şey öldürmüş. Ona bir dişi sözümüz var. Mezarda da zaten müdahale olacak. Onu şu söylüyorum. Yani eksini tamamlayacağız Ferhat abinin.
Bak şu bunlar onun bir yuva bir üstü.
Bu şimdi bu.
Şunlar. Tamam mı?
Şimdi boz dumanlar bunlar uçumda mı hava dışarı çıktı mı bunlar?
Ya bu da taklayı dönmüş olabilir. Emin 30 tane yavrunun içinde yok.
Yeni yeni, he, yeni yeni dolandırıyor.
Taklayı dönüp göteyi başlayanlar yani. Biz öyle diyoruz artık.
He, anladım anladım.
Yani. Bunlar taklayı döndü.
Evet şimdi bunlardan bir tane
Bak bunu o dişi herhalde. Şu erkek zaten dört kanada kalmış.
bu büyük boz dumanlardan mı bu?
Ya o Ferhat Usta'nın istediklerinden. Tamam mı? Onların orijinalleri. Dumanlılar dedi ya.
He.
Ferhat Usta'nın dedi dumanlar.
Ha, o dumanların bir he.
Boz dumanlı soyunu kendim ayırdım. Bunlar ben boz dumanlarını kendime ayırdım. Hatta kim aldıydı? Birisi de bir çok güzel oynadı diye bir bahsettiğim bir boz dumanlı vardı. En iyi oynayan dediğim bir erkek vardı.
Hı hı.
Birisine verdiği isim hatırlayamıyorum ben şimdi ağzım.
He, Gökhan abiye verdiydik.
Onun birebir orijinalleri bunlar işte.
Anladım. Üçü de onlardan.
Bak bir tane de takkalısını getirdim. Takkalı kardeşlerini. Takkalıyı da şunun yanına eş yaparsın. Ha bu ikisini eş yap, onu şeye gönder, o takkalıyı da uçur. İste uçur.
Eke vereceğiz ona, eke.
Kardeş şimdi elimde en eke bu. Kuş bir ay sürmez eşe alır.
O zaman ona
İster takım alsın.
şu dişi mi verelim Ferhat abiye?
Ya o bal kafalı dişi bak orada.
Tamam. Tamam o zaman ona buna eş getirme o zaman. Bunları böyle eşleyelim. Bir tane dişi göndereceğiz ya oraya.
Tamam işte yani o öteki bozdumanlıyla o zaman ikisini eşer.
Ha, onların ikisini takım ederim. Onu Ferhat abiye gönderelim.
O yani o çünkü büyük büyük erken yuva eşi şey o bal kafalı olan. Bak şu.
Tamam şu iki boz dumanlıyı eşleyelim.
Yani, tamam onu tamam onu da Ferhat Usta.
Bal kafalı olanı Ferhat abiye gönderelim. O biraz daha büyük. Ha onlardan rengine renk takım ver de.
Vallahi işte bak kardeş. Şunları da alan arkadaş muska gibi saklasın, yavrularını uçursun. Yavrusunu görene kadar da bunları uçurmaz. Sadece bu kadar diyorum. Bundan bir tane de küçüğünü vereceğim. Orijinalinden bir tane dişi.
Muska gibi saklayın diyor. Bir şey diyorsa boşa atmayın. Bir şey diyorsa boşa atmayın.
Ne diyorsa o.
He, bir şey diyorsa da boşa atmayın.
Şimdi bir tane dişi Ferhat abi göndereceğiz o zaman. Bir takım boz duman almış olduk. Bir de onun ufağından geçsin çaprazlama yaparım bunlar daha iyi olur.
Yalnız bu yavruyu alan arkadaş.
Bu sıcakta Allah kurda kuşa yardım etsin.
Bu yavru küçük daha.
Kurtarmış maşallah sağlığı güzel.
Yok canım, yavruların zımba gibiler.
Evet, bunlar maşallah sağlığı güzel.
Dişi yavru.
Bunları muska gibi saklasınlar diyorsun.
Aynen. Yani bir şeyde mesela hava müsait olsa yem yememiş olsaydı o sarıyı şurada bir yapıştırıp giderken bir göreydiniz. Ne demek istediğimi anlardım.
Evet, bir takım da sarı, bir takım boz dumanlı oldu.
Adil abi bir kapıdan giriyor, bir kapıdan çıkıyor. <laughs> Konteynerin iki kapısı var.
10 tane oldu kuş. Şurada durayım da yavrular fırlamasın.
Herhalde Adil abi bu tarafa geçti. Buradan gelecek.
Labirent gibi iş.
İki. Bir de dumanlı beneklerden verecektim ama pek kıyamıyorum ya.
Kıyamıyorum değil ya. Ana baba sen de ver da. Gösterirsen vereceğim.
Ya
Bir vedalaş da.
<laughs> Vedalaşacağım ya Adil abi.
o bir su mu içmiş, ateşlenmiş mi? Sonra bir sıkıntı olmasın, kontrol et de.
Var gibi. Ateşlenmiş.
Hafif ateş yapmış gibi bu.
Ateş yapmış o.
Sıkıntı olmasın yani.
Ateş yapmış o.
O kadar da şey yoktu acaba da kalmayalım. Belki de su da içmiş olabilir.
Ya yok yani şimdi kimsenin başını ağrıtmayalım.
Acaba da kalmayalım. Aynen aynen.
Ateşlenmiş gözünden belli.
Şu bir takım da yanar dönerlerden versen Araplardan.
Arap yok da bir takım yanar döner vereyim birader.
Bunlardan ilk defa götürüyoruz değil mi?
Aynen bozmanlarla Arapların kırması bunlar. Tamam mı?
Bunlardan ilk defa alıyoruz.
Erkek.
Teke alınmak üzere. Ha geldi beyaz. Ahlaksız. Dişi hiç uçmadı.
Ha bu havadan bu yanar döner erkek.
Tabii tabii. Yani şu uçan beyazdan daha iyi durumda. Yukarıda
He iyi. Yukarıda da.
Havaya başlayalım.
ama kanatlara geldi yani.
Kanatta dörde gelmiş. Bunun kanatlarını getirsinler.
Kanattan sonra istediği gibi uçar seyrediver.
Kanat gelene kadar uçursunlar. Bunlardaki
Bu yanar dönerlerin ikisini dişinin kıçında yumurta yeni atmış, birini başkasına eş almış.
ne? O genç.
Ya,
Yani onlar
erkek kızgın yani, eş alır hemen dişine.
bunlardaki mesafeler nasıl? Oyun sistemleri.
Kardeş bunlardan bak ben bir tane uçurdum daha bunlardan.
İlk defa götürüyoruz ha bunlardan.
Yani bir tane başlattım, oynattım, başlattım. Dumanlı kirli abilerini uçurdum ben bunların. İnanılmaz mesafe yapıyordu. Çok da güzel bol takla. Fakat bir rüzgarlı bir günde kuş şu karşıki fabrikadan bu tarafa gelemedi. Aşırı rüzgar vardı. Hayvan orada taklaya boğuldu. Artık yorulduğuna denk geldi herhalde. Hayvan oraya düştü. Burada da köpekler var. Benim burada çok kuşumu yediler. Yani oraya düşen sersem kuşlarımı yiyorlar. Ben onu görünce oraya düştü görünce baktım şey göremedim. Ben dedim, bir sonunda götürdü yani. Meğersem oradan arkadaşım birisi hemen yakalamış, kutuya koymuş.
Öldürmüştür. Götürmüş.
Götürmüş. Babası da kuşçuymuş. 6 ay sonra geldi haberi. Bunlardan biz kuş istiyoruz. Biz buradan kuş götürdük bir tane. Ben de dedim bulursanız alırsınız.
Hepsini kuş götürüp de kuş mu istiyor?
He. Parası vereceğiz diyor. La, sen istediğin kadar para ver.
Bu kadar mı kuş?
He.
Bitti mi? Hani ne verdin daha?
Yetmez mi lan? Kaç tane oldu?
Vallahi kaç? Yanar dönerlerle 12 oldu.
Yeter.
12 oldu ama boz dumanlının biri gidecek. Şu dumanlara bir tane daha verirsen yok mu? Dumanlı beneklilere.
Verdik ya iki çift değil mi orada? İki çift dumanı benekli.
5 tane.
5 tane oldu. O teki alınacaklardan 2 tane verdin ya. 2, 4, 5 tane oldu dumanlı kirlerden.
Allah Allah.
Tabii.
Yanlışın var. Altı onlardır.
Yok ya 5 ya. 2 tane sarı. 3 tane boz dumanlı. 2 yanar döner, 5 tane dumanlı. Beyaz boncuklardan 3 tane verdin, yeşil boncuklardan 2 tane verdin.
Kocattın beni, kocattın.
<laughs> Hele bir gir içeriye.
O bir daha da kuş da vermeyecek bize.
Kafam gözüm sepet oldu bugün var ya sıcakta. Vallahi sepet.
Sopayı
Hasan mı?
sopa alayım da sen şunu al.
Burada var.
Sizin uçurduğunuzun kardeşleri bak. Orijinal.
Bizim uçurduğumuzun mu?
Evet.
Dur bir yavrum. Şöyle. Tam uçacak çabuk babamla. Şu kuşları uçurun. Çok arayacağınız bu kuşlar için. Tamam. Kadroyu tamamladık.
Bak birader. Bu da onun yuva kardeşi.
O zaman ona bir tane daha vermen gerekiyor.
Vereceğim bir tane de o beyaz boncuklardan vereceğim de.
He.
Bunları ister uçurun, yerine bana kuş satın. Tavsiye ederim.
<laughs>
Ama o çok da fazla vermem yani. Yerine bana kuş satın arkadaş. Benim paraya ihtiyacım var.
Yok, var. Tam sonbahardayız. Sonbahara girerken bu kuşlar tam uçacak. Yani şu hayvanları alın uçurun.
Bak. Şu yavru özellikle. Tamam mı? Özellikle bu yavru. Çünkü bunun aynı renkte, aynı renk tonunda bir tane uçurdum. Yeminle söylüyorum öyle bir mesafe yok.
Bu yurt dışına verdiniz mi?
Ha, Fransa'ya giden
Fransa'ya giden.
Halil kardeşimize gidenin birebir aynısı. O dişinin, büyük dişinin birebir aynısı bak.
Mesafe var zaten bu kuşlarda. Bir de kuşlar kendini ezmiyor arkadaşlar.
Ya var da bir mesafe var.
Ezmiyor.
Bir 50-60 metre var. Bir de onu ikiye katlamak var.
Bunlarda nasıl bir boncuk var? Bu zaten açık biraz hafif.
Bu da beyaz. Beyaz boncuklu. Bu da beyaz boncuklu.
Beyaz boncuklu mu?
Bak 4 tane beyaz boncuklu verdim.
Evet.
Bir çift şey verdim.
Ben bunları size çaprazlama yapayım beyaz boncukları. Bir çift yeşil boncuklu verdim.
Bir çift de sana verdiğim uçurduğum kardeşimlerine verdim.
Tamam. Vallahi gönlümüze göre aldık size. Gözümüzle gördüğümüz hayvanlardan.
23 dakika oldu bak ha.
23 dakika mı oldu? Uzun tutmuşuz videoyu.
Vallahi elimi kolumu kırdı. Daha yapacak bir şey yok. Şurada bir de değnek al, kafamı gözümü yer yani.
Allah razı olsun. Yok estağfurullah Adil abim benim. Arkadaşlar bizi boş çevirmedi Adil abi. Allah razı olsun. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Yani güzel başarılar gelen kapı. Şu dumanlı, koyu dumanlar, o sarılar olsun. Yanların önlerden ilk defa bir takım götürüyoruz. Görmeniz lazım dediği gibi, Adil abinin anlattığı gibi mesela biz de burada geliyoruz. O Belçika'ya mı gönderdiniz?
Fransa'ya
Fransa'ya gönderdikleri kuş. Birkaç abimizden de duydum abi, kuş bulutun içinde kaybolana kadar gidiyor. Bir de kuşlarda şöyle bir şey var. Kuş dölek oynuyor yani. Kendini yormuyor böyle. Yalap şalap oynamıyor kuş. Telaşlı değil yani. Sanki bir oyun kuşunun uzman olmuş gibi o şekilde oyunu var.
Sakin.
Yani alıp uçurmanız, gözünüzle görmeniz lazım. Gördükten sonra ne demek istediğimi anlayacağınız. Ondan sonra zaten sezon Allah ömür verir de nasip olursa bu kuşlardan daha çok istersiniz, bu dumanlı beneklerden. Adil abi demek istediğim bir şey var mı? Videoda fazla uzun olmasın.
Ya bir çift de bozdumanlı beneklerden verecektim ama şey
Yo, o kuş belki ateş yapmış olabilirse.
o yavru bir hani ateşlenmiş olabilir belki, bilmiyorum.
Tabii tabii o yola gidecek olmaz. O belki de su içmiştir, sıcak hava.
Su içmiş.
Arkadaşlar pazar günü saat 9.30'da görüşmek dileğiyle. Adil abimize internetten katılım sağlar. Dediğim gibi iyi kuşlar, iyi kapılara inşallah nasip olur. İnşallah emekçilere nasip olur. Hep uçacak ayarda kuş getiriyoruz. Uçurun görün. Yani uçurursanız kaybetmezsiniz, kazanırsınız.
İki tane beyaz boncuklu büyük var. Teke alınmak isteyen yani tek durumuna uçar. Bir tane yanar döner erkek var. Yeşil boncuklu bir tane dişi var. Bunlar dört tanesi teke alınıp uçurulacak kuş yani.
Yani.
Güzel mesafeler, yukarıda güzel mesafeler yapan hayvanlar.
Sarılara da dediğini unutmayın. Sarılarda, çaparlarda kaçırmayın.
Kiremit sarılarda tavsiye ederim, alın saklayın. Vallahi Harun diye bir kardeşim var şu anda, duysa bana küser. <laughs> Abi abi diyordu, artık ona başka bir tane vereceğim yani.
Yani. Videomuz fazla uzun olmasın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hayırlı cumalar.